Türk milletinin varlık sebebi olan ülkücü hareketin içerisinde hizmet vermiş ve bu fani hayattan ebedi hayata intikal etmiş bütün dostlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek bugünkü sohbete başlamak istiyorum. Şimdi sakın sormayın sohbetin, bu toplantıların amacı ne? Şimdi ilk toplantımızda sohbetin konusunu ve amacını sordukları zaman verdiğimiz bir cevap vardı. Aşk. Aşk, aşk. Evet, üç harften meydana gelmiş bu kısa kelimenin hakikatini aramaya kalkarsanız onu bulabileceğiniz tek adres vardır. O da ülkücülüktedir. Ülkücüdür. Türk milletinin bağrından yetişmiş en büyük aşıklar, kara sevdalılar ülkücülerdir. Onun için aşkı tarif etmeye kalkarsanız mutlaka ülkücüleri tanımak zorundasınız. Yani Mevlana'nın dediği gibi aşk nedir diye sormuşlar, ol beni gibi de anlarsın demiş. Eğer aşıkları görmek istiyorsanız, aşkı anlamak istiyorsanız, Türk'e sevdalanmış, Türklüğe sevdalanmış, Türk milletinin varlığına gönül vermiş bu kara sevdalıları tanımak istiyor, onun hakikatinde gizlenmiş olan aşkı görmek ve tanımak istiyorsanız mutlaka ülkücülerin bulunduğu yerde nefes almak ve onlarla tanışmak zorundasınız. İşte şimdi burada ülkücü hareketin en geçen bu aşk sohbetinden sonra Kars'tan bir şey geldi. Bir genç arkadaşımız aradı. Oraya gitmiş sohbet, bizim konuşmalarımız. Dedim ki ülkücü, ülkü ocaklarının manevi şahsiyetinde bir olmuş olan kişidir. Ülkücü, ülkü ocağının ocak ruhunda yanmış, pişmiş, olgunlaşmış ve kemale ermiş olan kişidir. Bizim için yaş yoktur, zaman yoktur, mekan yoktur. Çünkü cihan Türk'ün yönetmek için Allah'ın yarattığı bir alemdir. Bu alemin sultanı biziz, padişahı biziz, hünkârı biziz. Onun için değerli arkadaşlarım, o günkü sohbette demiştim ki biz Besmele 19 harfle yazılır, 18'de okunur. Ülkücü, ülkücü ritüeller Müslümanı değildir. Ülkücü